Herkese merhaba arkadaşlar, ben Bilal. Bugün sizlerle yepyeni bir Survival Games bölümüyle karşınızdayım. Arkadaşlar bugün konum yeni mouse'um, yeni skinim ve yeni mikrofonlu kulaklığım. Hepiniz anlamışsınızdır büyük ihtimal. Arkadaşlar mouse'um Aveç Optik Mouse B80 kullanışlı bir mouse. Eski mouse'larımı söylemeyeyim. Fiyatı 35-40 arası. Mouse'a bak, deli oldum mouse. Anasını satayım. Şöyle gidelim, şuradan bir tane kılıç çıkarsak direkt rotaya yağdırırız. Maalesef çıkmadı. Geri de atabiliriz. Arkadaşlar oyunu çıkarırsam ne mutlu bana. Şöyle bu arada neden hiçbir şey yok. Ama şunları bir alayım. Hemen envanter düzenine geçeceğim. Adam geliyor, soğuk atayım diyeceğim de. Siktir et. Neresi lan bura? Başka bir yer gibi geldi bana. Abi burası başka map ya. Karıştırıyorum hep ya. Arkadaşlar skinimi göstereyim şöyle. Güzel bir şey. Bu arada texture pack, entity bilmem ne bir şey var ya, orada öyle yaptım. Bilenleriniz vardır. Ama böyle öyle yapma, git parayla sal dersiniz. Gerçekten para verecek hiç halim yok. Bir de premium alacağım yakında, her şey değişiyor. Ama gerçekten çok pahalı. Şöyle hemen gidelim. Go neden V tuşu çalışmıyor? Bir dakika bekleyelim. Hah. 1, 2, 3. Al işte. Aga yuh ya. 1.8'e girdik ya, hiçbir şey yok mu? İşte kötü tarafı da o ya, doğru. Neyse. İyi olsun. Olsun. Bir tane kılıç çıksaymış o iyiydi ya. Vuracak bir şeyimiz yok anasını satayım. Şöyle kenarlardan yavaş yavaş gidelim. Şöyle. Orada team var. Fark etmedim Bilal malsın Bilal demeyin. Tabii ki de fark ettim. Orada kılıç çıktı, onu da fark ettim.
Şunu giysek daha iyi olur diye düşünüyorum. Şunu şöyle al, şunu şöyle, şunu at, şunu al, şunu al, şunu al, şunu at. Güzel, iyi. Aa pardon, çok kötü. Hiçbir bok çıkmıyor bu haritada galiba. Bok gibi oynayacağım ben. Hatta öleceğim 2 dakikada, öyle de diyebiliriz. Aynen. Doğru söylemişim. Hemen öleceğiz. Ya, gemi lazım oluyor ya, boşver. Hiç lazım olmaz. Hiç çıkacak halim bile yok. Sadece chest açacağım. Nokta bir şey yapmayacağım. Her şey chest çünkü sürümsüz girdiğim için böyle mal mal şeyler olacak. Gerçekten ya, mal mal şeyler olacak. Belki birileriniz anlamıştır. Of, neden ya, neden ben? Bazen kendime öyle kızıyorum. Neyse, hemen aile meselelerine bağlamayayım. Direkt inşallah madenden birisi çıkar, keserim. Böyle düşüneyim. %100 ihtimalle buradakileri her şeyi almışlardı. Almadılar. Kestik. Çok iyi. Çok iyi abi ya. Bir an korktum kesemeyeceğim diye. Kalbim güm güm attı. Aga ben başka inip yapayım isterseniz. Chest düzenini. Ben şöyle derinlere ineyim. Orada bir yerde chest düzeni yapayım. Aynen şurada yapayım. Uf, abi. Bir an kesemeyeceğim diye korktum vallahi. Öyle bir his girdi içime. Ah. Kestim, ciddi misin ya? Çok şükür. Gerçekten çok korktum. Şöyle yapayım.
Çok korktum abi, kesemeyeceğim diye gerçekten ya. Hemen ortaya gidip kalbim küt küt atıyordu. Çünkü videoyu çıkarmak istiyordum. Aynen. Direkt ortaya adım. Allah'ım lütfen yardım et ikili team'i kesmeme. Başka bir şey demiyorum. Bu arada adama selamlarımı iletiyorum. Kusura bakmasın yani. Hatta özür diliyorum. Ama yani oyun bu. Her şey olabilir. Ben şimdi ortayı bulmam lazım. Evet, şöyle video yazalım. Abi ya kesin ekler. Bir tanesi demir setler böyle fenalar. Ben biliyorum. Ben her zaman öyle karşılaşıyorum böyle şeylerle. Biliyorum abi. Şu arada şöyle yapacağım. O iyi. Güzel bir şey çıktı. Öyle full demir olsam neyse, hadi bir şey demeyeceğim. Kesebilirim belki de abi, ikili takım nezeri. Şimdi ikisi demir set bile olmuştur, öyle düşünün yani. Mantık var, akıl var ya. Yavaş yavaş ineceğim. Yavaş yavaş dediğim gibi. Ortada adam varsa hemen Golden Apple'la dalayım. Bakın. Kimler team onu öğrenmem lazım. Şimdi aynen hemen şöyle ortaya gidip bir elmas kılıç. Aga ben mal mıyım? Bir dakika, ben mal mıyım ya? Galiba şöyleydi. Biraz ok yaptık dediğim gibi. Şimdi gidelim. Al işte. Güzel oyun olacağını düşünüyorum. İnşallah kazanırız. Şimdi benim demir setim yok. Şimdi adam. Şimdi Nu'yla Tunay Team. Hyper Glord. Benim Mert 39'u kesmemiz lazım. %100 ihtimalle. Yoksa Mert 39 beni keserse gerçekten bu videoyu atacağım. Gerçekten atacağım. Çünkü çok kadar emek sarf ettim. Mikrofonumun adını bu arada size söylemeyi unuttum. Bakıyorum hemen.
Aynen baktım. Şimdi sayıya bakayım. 23 95 23 95. Bu arkadaşlar. Kullanışı sesim nasıl geliyor öyle. Mikrofon basını 20 alırsam daha da güzel sesim gelir ama böyle arkadan böyle sesler gelir diye korktuğum için o yüzden çoğaltmıyorum. Bismillah. Kestim. Abi yok böyle bir şey, kestim. Hack diyenlerin canı çıksın. <laughs> Kestim. Abi kestim ya. Ciddiyim bak, kestim. Çok ciddiyim ki kestim. Abi ikili teamle kaldık, kötü. Bu kötü işte. Şöyle yapacağım. Hatta şöyle yapacağım. Tekneye ihtiyacım yok. Şunu şöyle alayım. Adamlar şimdi inşallah nublardır. Allah'ım büyüksün. Bismillahirrahmanirrahim diyorum ve Tuna'yı kesmek için elimden geleni yapacağım. Aynen. Tuna'yı kesmek için elimden geleni yapacağım. Dediğim gibi. Eğer ölürsem ağlarım. Dediğim gibi. Hatta Tuna'yı bir Katniss de gelebilir. Şöyle yapacağım. Orada Ay Konya Spor'un güzel bir şey. Ay Konya Spor ne lan? Golden Apple'ı yiyip dalıyorum. Aynen. Bokunu yiyeyim ve çalışsın. Heh. Evet arkadaşlar, bir bölümümüzün sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Sizlerin hepinizi seviyorum. Şöyle atalım şöyle. Hoşçakalın. Bay bay.